Cehennem Yüce Allah'ın azabıdır ve tarifi zor bir yerdir. Çünkü öyle tarifi zor bir yerdir ki bakın bugün insanlarla uğraşan, insanları saptıran iblisi düşünün. Yani şeytanın imamı olan iblisi düşünün. Enes bin Malik Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan naklediyor. Cehennem ahalisi içinde ateşten bir giysi giydirilecek olan ilk kişi iblis olacaktır. Bu giysiyi omuzuna koyup ardından sürükleyecektir diyor. Sonra zürriyeti de peşinde öyle gidecektir. Kendisi ne diyecektir biliyor musunuz? Bugün kibirleniyor, böbürleniyor. İblis diyecektir ki keşke yok olsaydım. Onun arkasından giden o zürriyeti bağıracak, çağıracak, keşke yok olsaydık diyecekler. Ancak Allah Azze ve Celle hatırlarsınız şu ayette bugün de bir kere yok olmayı değil birçok defa yok olmayı dileyin diyecektir. Yani artık yok olmak kurtuluştur. İblis bunu isteyecektir. Belki iblis bugünkü bizim halkımız gibi insanları Allah'ın rahmetine güvendiriyor. Allah'ın rahmeti çok geniştir. Belki bir gün çıkarız diyorlar. Oysa öyle değildir kardeşler.